Hayırlı cumalar kıymetli dinleyenlerimiz. Yine bir Asr-ı Saadet gecesinden selamlarımla başlamak istiyorum cümlelerime. Bugün sizlere Ümmü Umare künyesiyle bilinen Nesibe binti Kab, Nesibe annemizi anlatacağım. Nesibe ismi Arapça olarak nesepten, soydan gelmektedir. Yani hayırlı soy anlamındadır. Nesibe annemizin ismi soyu güzel olan, asil olan demektir. Aslında dinleyenlerimiz onu soyca asil kılan Kab'ın kızı olması değildir ya da Kab'ın soyundan gelmesi değil. Onu asil kılan imanı içselleştirip onu her hücresinde hissetmesi ve adeta yürüyen Kur'an olmasıdır. Kur'an'ı o kadar hayatında yerleştirmiş, o kadar içselleştirmiştir ki ona çevresi yürüyen Kur'an demektedir. Nesibe annemiz Neccaroğulları ailesine mensuptu. Takriben miladi 573 yılında doğmuştur. Evet sevgili dinleyenlerimiz, sizlerin de gördüğü gibi Peygamber Efendimizle hemen hemen aynı yaş aralığına sahip. Birisi 571, diğeri 573. Yani Peygamberimize peygamberlik 40 yaşında geldiğini düşünürsek çok da genç yaşlarda İslam'la müşerref olmuş bir hanım sahabeden bahsetmeyeceğiz. Yaşı kendisinin de vardı. Bakalım şimdi İslamiyet'i nasıl kabul etmiş, İslam'la nasıl şereflenmiş, şimdi onu anlatacağım sizlere. Nesibe annemizin evliliği Yesrib'de, Yesrib eski adıyla Yesrib diye biliniyordu. Günümüz ismiyle Medine aslında. Yesrib'de Zeyd bin Asım ile yapmıştır. Gayet güzel, mutlu bir yuvaları vardı. Bir gün onlar Mekke semalarından yayılan İslam'ın haberini aldılar. Eşi Zeyd eve neşeli ve heyecanlı halde gelince, her zaman çünkü böyle görmüyordu eşini. Nesibe annemiz eşi Zeyd'e sorar hemen. Ey Zeyd, sende bir haller var. Nedir bu heyecanının sebebi? Seni pek bir heyecanlı gördüm der. Ve Zeyd bin Asım cevap verir eşine. Yesrib'e Musab Ümeyr isminde bir Kur'an muallimi gelmiştir. Abdullah'ın oğlu Hazreti Muhammed'den bahsetmektedir. Çok da güzel Kur'an okuyor ey Nesibe. Duymalıydın, duyan herkesi hayran bırakıyordu demiştir.
Kureyş'te olanlardan bahsediyor sürekli. Hatta bize diyor ki putlara inanmanın akıl dışı, insanlık dışı olduğundan bahsediyor. İlk önce onları kendi elinizle yapıyorsunuz, sonra da yaptığınız putları acıkınca yiyorsunuz. Hiç bunu aklınız mantığınız alıyor mu diyor bize Nesibe. Bunun üzerine Nesibe annemiz de sorar. Peki Zeyd, Kureyş ne diyor bu duruma? Tabii ki Muhammed'e karşı çıktılar, asla kabul etmediler. Çünkü kabul ettiklerinde Kureyş'in otoritesi sarsılacaktı. Evet kıymetli dinleyenlerimiz, Kureyş'in otoritesi neden sarsılacaktı? Çünkü Mekke o yıllarda, günümüzde de öyle de o yıllarda yurt dışından gelen, ticaretle uğraşan putperestlerin çok uğrak yeriydi. Tüccarlık orada yayılmıştı ve oradaki kavimler dışarıdan da göç alarak ticaretle ilgileniyorlardı. Bu putperestler eğer onların özgürlüğü, inanç sistemi yıkıldığını düşünürsek oradaki tamamen kurulu düzen, kurulu sistem yerle bir olacaktı. Ticaret adına hiçbir şey kalmayacaktı. Bu da onları geriye itecekti. İşte bu korkuları sebebiyle de tabii ki Peygamber Efendimizin tebliğlerine karşı çıkmışlardı. Mekke ilk insandan itibaren hep bereketli, ticaret için elverişli topraklardı. Putperestlerin ticari işlerini yürüttüğü merkez olması hasebiyle putperestliğin bitmesi oradaki kurulu düzeni de etkileyeceğinden Peygamberimizin anlattıklarını reddediyorlardı. Akıllı, feraset sahibi Nesibe annemiz hemen sordu. Bunu eşinden duyup tatmin olmak istiyordu. Ey Zeyd, sen bu kişi hakkında ne düşünüyorsun? Zeyd ise ona Kureyş'te sunulan tekliflere baktığımızda Nesibe, nice makamlar, nice mal mülk, nice eşler teklif etmişler Muhammed'e. Ama bu kadar cazip teklif sunulduğu halde reddetmesi benim kalbime onun güvenilir, dünyalık işi olmayan dürüst bir insan olduğunu gösteriyor diyerek onu ikna edici cevaplar vermiştir. Eşi Nesibe annemiz de, ey Zeyd, sen ona hayran olmuşsun bile. Zeyd ise ben sadece hayranı değil, onun inanan bir eri oldum. Kelime-i şehadet getirerek ona tabi oldum ey Nesibe der.
Bu samimi hoş sohbetten sonra kalbi netlik ve nura açık hale gelen Nesibe annemiz büyük bir iştiyak ve büyük bir coşkuyla kelime-i şehadet getirerek Allah'ın ve eşinin huzurunda Müslüman olmuştur. Böylelikle sevgili dinleyenlerimiz, Zeyd bin Amr ve eşi Nesibe Hatun Yesrib'de, yani günümüz ismiyle Medine'de ilk inananlardan olup farklı görevler için vazifelendirilmişlerdir. Artık onların böylesine güzel bir kimliği vardı. Nesibe annemiz nazil olan ayetleri ve İslam'ın hükümlerini dikkatle takip ediyorlardı. Hatta Müslüman erkekler, kadınlar, ibadet eden ve itaat eden, yardım yapan erkek ve kadınlar, Allah'ı çokça anan erkek ve kadınlar, işte bunlar için Allah büyük bir ödül hazırlamıştır. Mealindeki ayet bir rivayete göre Ümmü Umare'nin, yani Nesibe annemizin Hazreti Peygamber'e gelerek bakıyorum da Kur'an'daki her şey erkekler adına, kadınlardan hiç bahsedilmiyor şeklinde sitemi üzerine nazil olmuştur. Evet, buradan da anlıyoruz ki Kur'an-ı Kerim'i idrak edip kendi hayatında ondan model alıp örnekler teşkil edip ona göre yaşamak üzerine öyle irdelemiştir Kur'an-ı Kerim'i Nesibe annemiz. Yemame Savaşı'nda Peygamber Efendimiz'e de çokça destek olup çocuklarıyla beraber, iki oğluyla beraber onu çokça koruma yoluna gitmiş, Peygamberin savaşında ona karşı adeta siper olmuşlardır. Ve bunu bilen Peygamber Efendimiz tabii ki Nesibe annemiz için de sürekli onun duacısı olup cennete gitmeleri için arkasından dualarda bulunmuştur. Evet kıymetli dinleyenlerimiz, haftaya asr-ı saadetimizin baş tacı, hepimizin annesi Hatice annemizden bahsedeceğiz inşallah. Hayırlı akşamlar dileyerek Allah'a emanet ediyorum sizleri.